Coming like a Hellcat.
Ananı avradını. Ananı avradını.
Oğlum herkes buraya indi lan.
Sağda bir, solda iki, solda üç. <laughs> Ne oluyor? Kaç.
Burayı alacağız ha bak. Ona göre dikkatli oynayın. Adam var, alamayız vazgeç.
Bir pompalım var. Yeter. Size bir şey söyleyeyim mi?
Binam, yan binamda.
Bir kişi aldım.
Silah yok ya.
Batuhan altındayım, adamlar geliyor.
Furkan gel, burada U M P var.
Fazla silah
U M P var Furkan, burada gel.
geldi.
Burada gel.
Pompik Show.
Furkan adam balkonda, dikkat et.
İki kişiler, iki kişiler.
Ay diğeri de.
Vurun şunları, vurun.
Annem gitti, annem gitti.
Gel yanıma.
Aldım aldım aldım.
Bitirdi. Tamam.
Yanıma gelin. Yanıma gelin.
Kaldırın beni, kaldırın. Kaldırın beni Batuhan. Batuhan beni kaldır abicim.
Geliyorum valla.
Kenan gel, Kenan içerideyim. Kenan evdeyim.
Sesimi duyan yok ama.
Kenan eve gelsenize.
Ben de evdeyim.
Geldim geldim.
Ben de evdeyim, yanındayım bak.
Ha Kenan'ı kaldırın lan.
Yok yok ölmez ölmez.
Geliyorum valla.
Batuhan bize gelsenize.
Geldim geldim.
Sesimi duyan yok ama. Gelme.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Pompalıyla dört kill aldım. Yani anlatılmaz yaşanır derler.
O zaman sen pompa.
Önümüzde sakin sakin. Sakin. Furkan bekle.
Ne oldu lan Levent?
Furkan bekle. Furkan bekle. Furkan bekle. Sakin. Sakin kal. Birden Furkan. Bravo sana be.
Gel gel. Ne oldu lan? İbneler ne oldu?
Sakin.
Konuşsanıza lan.
Sakin anne abi.
Beni buraya çağırıyor. Ne oldu, geldim. Konuşsana oğlum. Ağzında bir şey mi var?
Batuhan.
Konuşamıyor musun?
Batuhan.
<laughs> Ne yapsa?
Dikey alın beni.
Sakin. Efendim kanka.
Batuhan gel yanıma gel. Arkandayım arkandayım buradayım bak.
Adam var, adam var, adam var. Ha, tamam öldü, öldü, öldü.
iki üç.
Ee, aşağı mı atladı o?
Diğeri ölmedi mi?
Aşağı mı atladı o?
Evet evet.
Durma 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 durma.
Tamam tamam tamam.
Bitti bitti bitti.
Sakin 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 sakin.
Sakin kalsın sakin.
Baba ne yaptık baba?
A V M aldım.
Adamları manyak ettik manyak.
Deli gibi yaptık lan harbiden.
altı x atabilirim seni.
Harbiden nasıl kullandı?
Alırız, alırız da.
Bence de şurada da şurada araba var.
Enemies ahead!
Saçma sapan ara... Beni oyun attı herhalde.
Alanı
Oha.
Ne oldu?
Oha.
Yo yo.
Abone olup like atmayı unutmayın.